Selamlar, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bu benim doğum günü e, videom olsun. <laughs> Doğum gününde pek bir şey yapmayız herhalde ama ilk hediyem geldi eşimden. Size onu göstereyim dedim. Böyle bir kutu geldi bugün. Şöyle açalım birlikte. Altın baştan böyle güzel bir bileklik. Şöyle size de yakından göstereyim. Çok da hoş gerçekten. O kadar çok beğendim ki. Çok tatlı bir şey. Teşekkür ediyorum kocişime. Arkadaşlar bu video böyle e, hediyeler üzerine kurulu bir video olsun. Şimdi eşim bana böyle hediye falan alınca ben de dayanamadım. Ona bir şey alayım dedim. Ama sadece eşime almadım. <laughs> Şimdi açalım bakalım. Bu sefer bedeni hatta bir tık küçük aldım. Geçen aldığım büyüktü. Heh. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bunlar reklam değil. Ben kendi paramla alıyorum. Şöyle. Bunu e, kayınpederime aldım bu tonunu. Eşimin olanı açalım. Bu da çok güzel bir renkmiş gerçekten. Bu e, koyu vizon rengiydi galiba. Hiç bozmayayım. Bakın bir yerinde bir şey var mı? Yok gibi. Kayınpederime de <laughs> tişörtlerini genelde ben alıyorum onun. Bunu da çok beğendim rengini. Umarım o da beğenir. Etiketi gerçi ücreti falan yazıyor mu? Ona bir bakalım. Yazmıyor. Yok. Ücreti de yazmıyor. Fiyatı yazmasın da hediye sonuçta. Eşime lacivert rengini aldım. Şöyle bir şey. Çok beğendim rengini. Normalde Fuat large giyiyor ama medium aldım. Biraz dar olsun diye. Çünkü yani reklam vermek istemiyorum ama Avva'nın ürünleri bir tık büyük arkadaşlar. Hani kendi bedeninizden. Laciverti de gerçekten çok tatlıymış. Umarım beğenir. Ben çok beğendim. Siz nasıl buldunuz?
Arkadaşlar ikinci doğum günü hediyem geldi. Sizle birlikte açalım diye bekledim. Açacağız. Evo işte bir şeyler getiriyor. Yalnız bu arada e, tebligat, e, şu H G S olayını anlatmışımdır. E, beni icraya vermiş e, şirket H G S'den dolayı. Ama yani verdiler ama boş boşuna verdiler. E, çünkü zaten öyle bir borcum yok. Olan bir iki tane vardı galiba. Onları da e, bugün ödedim. Yani çok küçük e, bir meblağydı. İlginç yani, ne diyeyim. Neyse biz hediyemizi açalım hadi. Evet, böyle bir yerden aldık. Yüzük aldık bu sefer de. Her şey yani aslında güvenebilir miyim falan dedim ama hakikaten ne demiş? Satın aldığınız üründe yüz elli beş T L'lik bizimle iletişime geçmeniz rica olunur diyor. Aa, ne güzel. Sağ olsunlar valla. Galiba garanti belgesi falan her şeyle göndermişler. Bu da reklam değil arkadaşlar. Kendi paramızla aldık. Zaten eşim aldı hediye olarak. Durun bunu bir açalım. Evet, açıyorum. Hediye açmak güzel bir şey. Yani bu icra muhabbeti de olmasaydı doğum günümde işte böyle ne bileyim. Hmm, evet böyle bakın. Öyle bir yüzük aldım. on iki numara aldım. Bakalım bir kontrol edelim. on dört ayar olması lazım çünkü on dört K yazıyor. Tamam, doğru. Şöyle bir bakalım. Şöyle arkadaşlar. Bakın şimdi size göstereyim. Aa, çok güzelmiş gerçekten. Şöyle. Böyle bir yüzük aldım. Çok beğendim gerçekten. Bakayım. Hiçbir sıkıntısı yok. Minik taşlar olduğu için taşlarında da şey. Hatta iademiz bile varmış. yüz elli beş lira. Çok güzel. Bakın. Bilekliğim ve yüzüğüm. Çok güzeller gerçekten. Eşime de çok teşekkür ederim. Çok beğendim ikisini de. Kahvemi aldım. O kadar yoruldum ki Eva'yı banyoş yaptır, e, yemeğini yedir falan derken. Şimdi Eva'ya arkadaşlar bir cırt cırtlı bir kitap aldım yine. Çok seviyor. Bu sefer farklı bir yerden aldım. Çocuk Akademi'den. Fiyatı gerçekten e, diğer firmaya göre çok daha uygun. Bir açıp bakalım dedim sizinle birlikte. Cırt cırt serisi on altı yirmi dört ay, yemek vakti, uyku vakti, diğer eğitim. üç yaş. <laughs> Bizimki tırmanıyor, gördü ya. <laughs> Ben iki yaş almışım. Şöyle bir şey. Bakalım.
Bizimki deliriyor şu anda. <laughs> Evet. Ee, dur anneciğim, neler varmış bakalım iki yaşta. on altı yirmi dört ay olan e, nasıl bilmiyorum. Onu almadım bunda. Dedim bunda da iki yaş alayım dedim. Şöyle bakalım. Aa, aynı şeyler var. Evet, bu robot şeyleri aynıydı. Bu sadece renkleri yapıyor galiba. Sonra aa, ay, güneş, bulut. Evet. Aa, gerçekten aynı arı kovanı. Çok benziyormuş ya. Bunu iade mi etsem ben? Aa, tuvalet eğitimi farklı bakın. Tuvalet. Anneciğim bekle. Tuvalet şey. Ama bakayım. Aa, kiraz, patlıcan bunlar varmış farklı olarak. Başka ne var? Bunlar yine renkler. Neyse kalsın olmazsa ya. Dinozorlar varmış. Bu da farklı. Bu da iyi. Bu da bir, iki, üç, dört. Bizim elimizdekine çok benziyor dediğim gibi. Ama e, aa, bu mevsimler de var. Farklı şeyler var burada. Bu da yine e, şekiller. Bayağı şey de varmış hakikaten. Bu da taşıtlar galiba. Ha, traktör, iş makineleri. Bu da balina ve balıklar. Yo yo, farklı şeyler var. Güzel, beğendim bunu. Bu ne? Bu da yine renkli. Aa, burada gölgeler var bakın. Aa, bayağı güzel. Ben beğendim valla. Ee, birkaç tanesi aynı diğer, diğeriyle. Ama e, diğerleri farklı. Bence güzel. Anneciğim bekle.